Satürasyon düşük.
Bilinç kapalı.
Sana bir şey olursa kendimi asla affetmem Sevda!
Bu soruya bu cevap verilir mi Sevda, ha? Kılsız Sevda. Başın dertte Sevda. Efendim Nedim? Ne? Nasıl? Sevda? Tamam, tamam, tamam hemen geliyorum. Tamam, kapat tamam.
Ameliyat nerede ameliyat abi?
Koray! Var mı ya?
Abi nasıl durumu?
Bilmiyorum abi. Sevda içeride işte.
Her şey sizin yüzünüzden oldu.
Ya ben ne yaptım ya?
Abi nasıl ne yaptım ya? Ters yönde yarışmak ne demek lan?
Kız sizi durdurmak için resmen kendini feda etti. Net. Onun sayesinde hayattasınız belki de.
Aynen abi, böyle saçmalamasaydınız olmayacak.
Arka, arkadaşlar bir sakin olun ya. Şu anda önemli olan Sevda'nın durumu. Arkadaşlar hadi geçin oturun şöyle biraz sakin olun ya.
Sen de kendine gel.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız çocuklar? Böyle oyun mu olur? Ha? Siz ne saçmalıyorsunuz benim karşımda? Ne zaman gelecek sizin aklınız başınıza? Ha? Bir arkadaşınızın canına mal olduğu zaman mı? Yazıklar olsun size. Siz ikiniz özellikle. Hiç ağlamayın benim karşımda. Hiç. Önce ortalık yangın yeri olsun, ondan sonra gözyaşı dökün. Aklınızı başınıza toplayın.
Hocam, ne deseniz haklısınız. Arkadaşlarımın bir suçu yok. Bütün suç benim. Asıl suçlu benim hocam.
Bak.
Sevda'ya bir şey olursa kendimi asla affetmem. Ama ne olursunuz şu an sormayın bunun hesabını benden. Sadece Sevda görmek istiyorum ben şu an. Ya açın kapıyı! Görmek istiyorum Sevda'yı, açın kapıyı!
Koray, ne yapıyorsun?
Hocam Sevda'yı görmek istiyorum ben.
Burası hastane, sessiz olur musun? Yaptığın şeyin Sevda'ya hiçbir faydası yok. Aklınızı başınıza devşirin.